Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Gri bir Göteborg gününden selam olsun hepinize. Bugün size İsveç'te harcadığım toplam 8 ay boyunca harcadığım tüm parayı açıklayacağım. Ne kadar para harcadım. Bütün hepsiyle beraber. Buraya ilk ayak bastığım günden şu an 18 Ağustos olan bugüne kadar bütün harcamalarımı size söyleyeceğim. Toplam ne kadar para harcadığımı söyleyeceğim. Ay ay bunu anlatacağım. Kara kaplı defteri çıkardım. Şimdi bu videoyu hazırlarken, hazırlamadan önce ne yapmışım ne etmişim diye şöyle geriye dönüp bakınca iyi para yapmışız yani, bayağı harcamışız. Benim de bir şöyle geriye dönük neler harcadığımı görmem için de iyi oldu bu video. Kadrajın şu bölümünü boş bırakıyorum çünkü bu video 3 aşamadan olacak arkadaşlar. İlk arkadaşlar benim buraya ilk geldiğimde biliyorsunuz daha önceki videolarda anlattım. Bu ülkede banka hesabı hemen açamıyorsunuz. Banka hesabı açamadığım için işte kredi kartından harcadım. İşte faturalarımı, ödemelerimi vesairemi Türkiye'deki bankadan Swift yaparak hallettim. Bu ilk 2 ay falan sürdü. Sonra Mart ayında benim banka hesabım açıldı. Banka ayında yine belli bir dönemin tam Mart'ın ortalarında falan geldi. Mart ayında yine belli bir dönemde şeyden harcamaya devam ettim. Kredi kartından falan harcamaya devam ettim. Ondan sonra İsveç'teki banka hesabına döndü. Yani o yüzden size bu Mart ayı öncesindeki vereceğim ilk rakamlar TL olarak söyleyeceğim. Ondan sonrakileri SEK olarak söyleyeceğim. Yani İsveç kronu olarak söyleyeceğim. Burayı boş bırakmamın sebebi de bu harcamalar içerisinde biliyorsunuz ben evimi boş kiralamıştım ve hiçbir eşya getirmedim buraya. Burada bütün eşyalarımı sıfırdan aldım. Hepsini de Ikea'dan aldım. Sadece bir iki tane eşyam ikinci el. Onu da bana müdürüm vermişti. Daha önceki videolarda söylemiştim. Onun dışında gelen bütün hepsini Ikea'dan aldım. Buraya da Ikea faturalarını koyacağım tek tek. Size Ikea üzerinde ne kadar harcama yapmışım. Ev kurmak için, sadece eşya almak için onları anlatacağım. Şimdi uzun bir giriş olduktan sonra kara kaplı defter açıyorum hazırsanız. Arkadaşlar ben buraya bildiğiniz üzere 6 Ocak'ta İsveç karasularına ayak bastım. Uçaktan 6 Ocak'ta indim buraya. Şimdi buraya gelmeden önce arkadaşlar otel rezervasyonu yapmıştım. Otel rezervasyonu için yaklaşık 10 günlük falan da herhalde, tam hatırlamıyorum ama ya 7 gün, 8 gün, 10 gün o civarda bir şey, tam hatırlamıyorum. 5190 SEK, yani o zamanın kuruyla 7840 TL para ödemişim sadece otele. Şimdi arkadaşlar benim burada harcadığım, biraz önce bahsettim ya, bunun içinde Ikea'lar var, şunlar var, işte yemekler var, üst baş kıyafet almışımdır, onlar var, her şey dahil, otobüs biletleri, işte aylık aldığım otobüs biletleri vesaire hepsi var. Hatta şimdi bu söyleyeceğim rakam içerisinde eşim ve çocuklarımın uçak bileti de dahil bu fiyatın içine. 6-10 Ocak arasında 11.650 TL harcamışım. Bunun 7.840 TL'si biraz önce söylediğim otel parası.
10 Ocak'tan 10 Şubat 9 Ocak'tan 10 Şubat arası da 44.221 TL harcamışım. Yani 9 Ocak 10 Şubat yaklaşık 45.000 TL. Bunun 12.500 TL'si eşim ve çocuklarımın uçak bileti. THY'den alınmış olan Türkiye'den tek yönlü uçak bileti. Arkadaşlar şimdi bu söylediklerim TL, biraz sonra işte faturalarımı, depozitomu, kiramı vesaire de söyleyeceğim. Bunları SEK kısmında söyleyeceğim. Önce TL'leri, bunları sadece bu söylediklerim içerisinde ev kiram yok bu maliyetler içerisinde, artı şey yok. Faturalarım yok. Çünkü onları dediğim gibi ev kirasını kredi kartıyla ödeyemediğim için Türkiye'den Swift yapmıştım. 11 Şubat 11 Mart arası 26.210 TL para harcamışım. Yeme, içme, ulaşım vesaire normal bütün hayatımdaki giderler. Ev kirası ve faturalar hariç. 12-24 Mart arasında 11.576 TL harcamışım. 21-26 Mayıs arasında 10.791 TL harcamışım. Bunun içinde hatta 5140 5000 TL'si de IKEA masrafıymış arkadaşlar. Onu da not almışım buraya. Bir de 20-23 Temmuz arasında 1900 TL'lik harcama yapmışım. Şimdi bu söylediğim bu TL'lerin tamamı benim kredi kartı harcamalarım arkadaşlar. Kredi kartından TL olarak bana hesaba ekstresi düşen harcamalarım. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Bundan sonrakiler konuşacağım bütün para birimleri SEK. Yani İsveç kronu. İlk ay buraya geldim, işte evimi tuttum vesaire. Bir kira depozito ödedim 13.000 SEK. Ocak ayı kiram var 13.384 SEK. Şubat ayı kiram var 13.384 SEK. Mart ayı kiram var 13.384 SEK. Bu 3 ayda ödediğim faturalar 500 SEK, 910 SEK ve 1630 SEK. Şimdi bunlar benim Vakıfbank'tan, yani Türkiye'deki yaptığım Vakıfbank aracılığıyla yaptığım ödemeler, Türk hesabındaki yaptığım ödemeler. Bu dönemde 1,5 aylık maaşımı ben Türkiye'deki hesabımdaki SEK hesabıma yatırdı benim firmam. Buradan SEK çıkardılar, Türkiye'de işte TL çevriliyor falan filan bir şeyler oldu. Orada da bir kaybımız oluyor. Bizim ülkenin para politikası önceden direkt SEK gönderiyorlar, para TL hesabına yatıyor. Normalde SEK yatması lazım. Sonra bu o tam doların falan fırladığı döneme denk geldiği için öyle bir katakulle yapıp bizden bir dünya masraf kestiler. Bütün dövizi bozup satıyorlar o dönemde. Benim isteğim dışında. Aracı banka yapıyor. Devlet böyle bir kanun almış. Direkt TL'ye çeviriyorlar. Hem banka %2 komisyon alıyor, hem ben kur kaybı yaşıyorum vesaire. Ben %4, %5 daha düşük maaş almama sebep oldu ama yapacak bir şey yok. O zaman banka hesabım yoktu. Devletim sağ olsun oradan da bizi sevdi.
Evet, şimdi arkadaşlar ikinci bölüme geçtik. Bu bölümde sizlere ay ay, yani Mart ayından başlayarak benim İsveç banka hesabım üzerinden kontrol ettiğimdeki yaptığım bütün harcamaları anlatacağım sizlere. Arkadaşlar şunu belirteyim. Buradaki bu bahsedeceğim o birinci kısım, ikinci kısım diye anlatıyorum ya. İkinci kısma geçtiğimde, yani maaşım buraya yatmaya başladıktan sonra Türkiye'den ben buraya hiç para transfer etmedim. Türkiye'deki paramı buradaki parama karıştırmadım. Yani bu arabayı alırken işte diğer yaptığım o tatil harcamalarında vesairede filan Türkiye'deki hesabımdaki parayı karıştırmadım. Buradaki kazandığım parayla yaptım hepsini. Bunu belirteyim. Bunların buradaki söyleyeceğim rakamlar içerisinde ev kiralarım da dahil, faturalarım da dahil. Yani bu ikinci bölümde yaptığım bütün harcamalar, her şey dahil. Şimdi arkadaşlar burada şunu da belirteyim. İsveç'te bütün herkesin maaşı ayın 25'inde yatıyor. Yani ayın biri değil, maaşlar ayın 25'inde yatar. 25'inden 25'ine yatıyor. O yüzden zaten başlangıcı da ben Mart ayında 25 Mart 24 Nisan olarak almışım. Şimdi 25 Mart 24 Nisan arasında toplam cebimden çıkan benim para 30.472 kron olmuş. Bunun içerisinde ısınmam, elektriğim, yediğim, işte otobüs biletlerim, ev kiram, aklınıza ne geliyorsa bütün harcamalar, bütün ailemizin harcamaları 30.472 sek olmuş. Bu Mart ayında. Tabi burada şey de var arkadaşlar, kredi kartını da eklemeyi unutmayın. Birinci bölümdeki söylediğim o kredi kartlarının parasını da benim buraya gelmeden önceki hesabımda, Türkiye'deki hesabımdaki paradan ödedim onun karşılığında. Onlar buraya dahil değil. Yani çakışan aylar varsa siz kontrol edin, onları da dahil etmeyi unutmayın. Ama bunun birçok sebebi var. Evi yeni kuruyordum zaten. Masraflarım çok fazlaydı o yüzden. 25 Nisan 24 Mayıs arası bayağı para yakmışız. Nisan Mayıs arasında, Mayıs ayında daha çok. Tam 70.300 sek para harcamışım arkadaşlar o ayda. Şimdi yuh diyeceksiniz. Ben de yuh dedim ilk <laughs> gördüğümde. Bunun sebebi ne diye baktığımda arkadaşlar iki tane ekstra harcamam var. Bir tanesi şu arkamda gördüğünüz beyaz canavar için 35.000 sek peşinat vermişim arkadaşlar. Onun parası. Artı oğluma bisiklet almışım 2000 küsür sek. 37 30 yani küsuratlarla 38.000 sek yapıyor. Nisan ayında ekstradan Ikea'ya 3000 sek vermişim. Yani benim normal Ikea'ya gitmesem ev kurmak için Nisan ayında harcayacağım. Nisan-Mayıs ayında harcayacağım. 70.000 kron üzerinden 3.000 daha düşersem yani 29.000 kron falan benim normal yaşamım için harcamışım. Ekstra bir şey çıkmasa arkadaşlar. Nisan-Mayıs ayında 29.000 kron toplam benim giderim olmuş. 25 Mayıs 22 Haziran arası ekstra çok bir harcamam yok. Tabii ki şeyler var. Aldığımız kıyafettir, şudur budur filan. Onlar hani ekstra saymıyorum. Öyle büyük kalem ekstralardan bahsediyorum. Ikea filan tarzı. 25 Mayıs 22 Haziran'da 32.675 kron para harcamışım arkadaşlar. Şimdi bu 32.675'in içerisinde şeyler dahil. Yaptığımız bizim ekstra kıyafet alışverişleri, şunlar bunlar filan dahil buna. Yani öyle ekstralarımız oluyor. Her ay yaklaşık 2000, 3000, 4000 kron civarında bizim ekstra işte kıyafettir, şudur budur, işte kışlık alışveriştir falan ekstra şeylerimiz oluyor. <clears throat> Şimdi burada niye 32.000 çıktı? Ben mesela daha önceki videolarımda söyledim. Burada İsveç'te bir arkadaşla işe gidiyordum. Onun arabasıyla gidip geliyoruz. Şimdi zaten 2000 kron civarında falan ona benzin parası verdim bu ay. Aynı zamanda ben otobüs bileti de almak zorundayım. Çünkü bazen saatlerimiz uymadığı günler oluyor. Gidiş çıkış saatlerimiz uymadığı günler oluyor. Mecbur otobüsle geliyorsun. Otobüse saatlik bilet alırsan da bu sefer çok pahalıya geliyor. Bir şekilde aylık almışım veya ne bileyim onun muhasebesini iyi yapamamak. Bir de 900-815 kronda otobüs bileti almış falan. Öyle ekstralar var. 23 Haziran 24 Temmuz arası 40.500 sek para harcamışım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ne oldu? Şu oldu. 23 Haziran 24 Temmuz arası benim tatil dönemim arkadaşlar. Aslında bu paranın büyük çoğunluğunu harcadığım ekstra giderler var. 18 Temmuz civarında Kopenhag'a gitmişiz. Şimdi bu Kopenhag'a giderken bu paranın içerisine 4 kişinin tren bileti, otel parası, Kopenhag'daki yediğimiz içtiğimiz, Kopenhag'da Tivoli diye bir parka girdik. Zaten sadece giriş parası için 800 sek ödedik. O Tivoli'nin içerisine. Hani sadece içeriye girme parası, o entrance parası. Onu ödedik. O yüzden bu ayda biraz fazla. 25 Temmuz 18 Ağustos arası. Şimdi arkadaşlar 25 Temmuz 18 Ağustos arasında ben 29.700 kron para harcamışım. Bu benim Temmuz Ağustos ayındaki en az harcadığım paralardan birisi. Burada harcamam düşüyor. Hatta bu 29.000 içerisine 5.000 kron da kışlık kıyafet alışverişine gitmişiz. Çocuklar için işte yağmurluktur falandır filandır o bir tane videom var zaten bununla ilgili. Alım gücüyle ilgili diye bir video var. Onun içerisindeki o alışverişler falan da gösteriyorum orada biraz. Onu da merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Yani ben 24.000 kron civarında para harcamışım Temmuz-Ağustos aralığında. Bu 18 Ağustos'a kadar. Yalnız bu Ağustos için daha bir hafta daha var bitmesi için bu para artacak. Şimdi 29.700 kron harcamışım burada da.
Evet. Gelelim 3. bölüme. IKEA bölümü arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bu evi tamamen sıfır kiraladım ve evi sıfırdan kurdum. Buraya gelirken sadece ve sadece valizlerimize geldik. 3-5 kıyafet getirdik. Onun dışında hiçbir eşyamız getirmedik. Eşya olarak sayacaksanız bir tek saç kurutma makinesiyle geldim ben açıkçası. Saçlarım uzun, banyo yapınca kurutması <laughs> zor oluyor diye. Bir tek saç kurutma makinesi getirdim. Şimdi Ikea'lara gelirsek şuraya yan tarafa şöyle oturayım. Şöyle bir yana da geçeyim hatta. Şuraya yan tarafa arkadaşlar tek tek her bu söylediğim faturanın görselini koyayım. E-fatura almıştım çünkü hepsini. Şimdi ilk olarak söylemiştim ya size, 6 Ocak'ta ben buraya ayak bastım. 13 Ocak'ta Ikea'ya gitmişim. Bu evi kiraladığımda 10 Ocak'ta falan kiraladım ben. 13 Ocak'ta Ikea'ya gitmişim. Sefer 1. 4415 sek harcamışım. Faturayı görüyorsunuz. Kaç kalem aldığım vesairesi hepsi burada yazıyor. Sonra bu 4415 seki aldık, harcadıktan sonra ikinci sefer yapıyorum 3 gün sonra. Tabi bu sırada sürekli eşimle konuşuyoruz. Şu lazım, bu lazım vesaire. Görüntülü konuşuyoruz o Türkiye'deyken. 16 Ocak'ta ben tekrar Ikea'nın yolunu tutmuşum. 16 Ocak'taki harcadığım para benim 18.687 kron. En büyük harcamamı yaptığım gün. Şimdi bu 18.687 kronun içerisinde şurada faturayı da açıyorum. 2 sayfa fatura. Kaç kalem olduğunu hatırlamıyorum. Orada yazıyordu, şimdi görürüz. Koltuklar var. Benim aldığım koltuk takımı var. Çocukların iki tane yatak minderi. Bizim yatak minderimiz. Çocukların karyolaları, karyola çerçeveleri yani yatağın çerçevesi. Bizim karyola çerçevemiz. Halılar var bunun içerisinde. Bir sürü mutfak eşyası var. İşte tabak, çanak vesaire. Tencere var, çatal var, tavalar var. Bütün o mutfak eşyalar falan filan büyük çoğunluğu var bunun içinde. Zaten şuradan da görüyorsunuz. Hani İsveççeniz <laughs> yeterliyse şuradan anlarsınız ne olduğunu. Sonra bundan bir hafta sonra 25 Ocak'ta tekrar ben Ikea'ya bir daha gitmişim. Evi yerleştirmişim muhtemelen bu dönemde. Evi kurdum. Eksikleri gördükçe Ikea'ya gidiyorum. 2115 kronluk bir harcama daha yapmışım. Onun da faturasını yine koyuyorum buraya. 29 Ocak'ta tekrar Ikea'ya gitmişim. Arkadaşlar bu 18.000 kronluk olan bahsettiğim kalemin içerisinde 700 kronda nakliye parası var. Çünkü onlar büyük parça olduğu için kendim getiremeyeceğim için 700 krondan Ikea'ya nakliye ödemiştim. Şimdi ama diğerlerinin çoğunluğunu bir de ilk alışverişte nakliye istemiştim. Diğerlerinin çoğunu hep elde taşıdım. O en son işte İsveç'e geliş sürecim videomda anlattım ya, o çektiğim çileyi bir bilseniz falan, o kışın soğukta ellerim dona dona o Ikea poşetler, 30 kiloluk poşetlerle 3 tane otobüs değiştirerek buraya geldiğim kalemler hep bunlar.
29 Ocak'ta tekrar gitmişim. İki tane ayrı fiş var 29 Ocak'ta. Bir şey unutup mutlaka geri dönüp bir daha almışım herhalde. Biri 4657 kron, diğeri 400 kron. Yani 5057 kronluk 29 Ocak'ta bir alışveriş daha yapmışım. Sonra benim eşim 30 Ocak'ta, yani Şubat'ın başında buraya geldiler. Eşim buraya geldikten sonra tabii ben o sırada evi falan kurmuştum. Onların yatacağı yerleri falan ayarlamıştım. Artık yaşanabilir haldeydi evin içi zaten. Çocuklarla beraber. Ben zaten bir şekilde idare ediyordum da. Sonra eşimle beraber biz eşim buraya gelip evin içindeki eksikleri gördükten sonra 5 Şubat'ta bir daha gitmişiz Ikea'ya. 2625 kronluk alışveriş yapmışız o gün. Faturaları burada. Sonra muhtemelen almayı unuttuğumuz veya taşımakta zorlandığımız çocuklarla beraber gidip gezmek, alışveriş yapmak daha da zor oluyor. Taşıyamayacağımız için bir sonraki güne bıraktığımız birkaç parça daha kalmış. 6 Şubat'ta tekrar gitmişim. 2140 kronluk bir alışveriş daha yapmışım. Ondan sonra arkadaşlar biz artık evimizi kurmuşuz, oturtmuşuz, bayağı bir olmuş. Bundan sonrası biraz daha böyle ıvır kıvır alışverişler kalmış geriye diye anlıyorum. Çünkü Şubat ayından sonra tekrar bizim Ikea'dan alışveriş yapmamız 21 Mayıs'ta olmuş. Tam Mayıs ayına kadar alışveriş yapmamışız bir daha. Onda da 3123 kronluk bir alışveriş yapmışız. İşte onda da hatırlıyorum ne aldık? İşte ekstra lambalar, şunlar, bunlar, böyle biraz daha dekoratif şeyler aldık. İşte ufak tefek ihtiyaçlarımız, eksik gördüğümüz ihtiyaçlarımız, aa buna da ihtiyacımız varmış deyip yani hayati olmayan şeyler ama aldığımız şeyler. Şimdi bunların hepsini saydım. Hesaplamanıza gerek yok, ben söyleyeceğim, ben hesapladım. Toplam Ikea'ya harcadığım para benim arkadaşlar 38.162 kron. Yani bu evi kurmak için toplam bu parayı harcamışım. Bunun içerisinde perdeler, halılar, koltuk, yatak, evin içerisinde bütün eşyalar var. Yani kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar, şöyle şuradan kara kapı deftere bir daha bakayım ve kabaca şöyle bir hesap yapayım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk buraya gelirken benim şöyle kabaca yaptığım hesaba, tam böyle kesin hesaplamadım. Kabaca yaptığım hesaba göre benim gibi sıfırdan bir ev kuracaksanız yani bir minimum 60 bin sek. Tabii bunun içerisinde otel harcamanızı, uçağınızı, yol paranızı vesairenizi ekliyorum. Her şeyi dahil ediyorum. Zaten 40 bin seki sadece eşyalara gidiyor. Bu dönemde ilk ay işte maaşınızı almıyorsunuz. Çalıştıktan sonra alıyorsunuz. İlk ay yiyeceğiniz, harcamanız vesaireniz filan. İlk ayın sonunda işte ilk girerken vereceğiniz depozito falan, bütün hepsini böyle göz önüne aldığınızda cebinize buraya gelirken minimum 60-70 bin sek para olması lazım. Yoksa sıkıntıya girebilirsiniz. Kredi, ben mesela öyle yaptım. Burada nakit para 7000 kron getirmiştim. Bu nakit parayı da 7000 kronu da Ikea'da harcadım. Bunlar Ikea'dan bir tanesinde 7000 kron harcadım. Yani bu topladığım, harcadığım paraları 7000 kron daha ekleyebilirsiniz. Neyse, dediğim gibi lafın özeti, ülkeye gelirken minimum 60-70 bin sek hesabınızda olması lazım ki sıkıntı yaşamayın. Bu ilk gelişte harcayacağınız, benim gibi boş ev tutacağınız zaman geçerli olan bir şey. Ondan sonra da zaten maaşınızı buraya aldıktan sonra rahat ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum zaman ayırıp beni dinlediğiniz için. Sağlıcakla.